ADIYAMAN Belediyeler Birliği Mayıs ayı olan toplantısı Birlik Başkanı ve Adıyaman Belediye Başkanı Avukat Abdurrahman Tutere Başkanlığında Adıyaman Belediyesi Meclis Salonu'nda gerçekleştirildi.
Arkadaşlar, hepimiz çok zor koşullarda
Toplantıda 2025 mali yılı kesin hesabı oy birliğiyle onaylanırken Sincik Belediyesi'nin birlik üyeliği talebi de kabul edilerek üye sayısı 18'e yükseldi.
halkımız için yaşanılabilir bir kent haline getirmek için büyük bir gayret içerisindesiniz. Hepimiz
Toplantının öne çıkan gündem maddelerinden biri sokak hayvanları ile ilgili başlatılan kısırlaştırma projesi oldu. 2024 Kasım ayında meclis kararıyla ihale süreci başlatılan proje kapsamında 2.560.000 TL ihale bedeliyle yüklenici firma iş yeri teslimi yapıldı.
tabii birliğimizin bütçesi malumunuz.
Proje çerçevesinde Adıyaman genelinde yaklaşık 2000 sokak hayvanının kısırlaştırılması hedefleniyor. Başkan Tutere ihtiyaca göre bu sayının %20 oranında artırılabileceğini belirtti.
Sizi saygıyla selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Çoğunluğumuz var. Toplantıyı açıyorum. Toplantıya geçmeden önce kıymetli belediye başkanlarım, değerli arkadaşlar, hepimiz çok zor koşullarda kentimiz için, kentimizin dört bir yanında birlikte büyük bir mücadele içerisindeyiz. Depremin yaralarını sarmak, şehrimizi yeniden insanlarımız için, halkımız için yaşanılabilir bir kent haline getirmek için büyük bir gayret içerisindesiniz. Hepimiz zor koşullarda, ben hepimizin ne kadar büyük bir zorluklarla boğuştuğunun farkındayım. Biz de hem Adıyaman Belediyesi olarak hem de Adıyaman Belediyeler Birliği olarak bu süreçte en iyi dayanışma örneğini sergileyerek birlik beraberlik içerisinde çalışmalarımızı yürüteceğiz. Tabii birliğimizin bütçesi malumunuz çok fazla iş ve başka icraat yapmaya çok imkan vermiyor. Ama imkanlar çerçevesinde birliğimizin bütçesini de kamuya uygun olarak, kamu yararı gözetilerek kullanmaya hassasiyet gösteriyoruz. Geçen haftalarda biliyorsunuz hem bakanlığın hem de Türkiye'nin gündemine gelen özellikle sokak hayvanlarıyla ilgili ciddi konular vardı. Biz de bu konuyu gündemimize aldık ve yaklaşık 2000 hayvanın kısırlaştırılması noktasında ihalemizi yaptık. İşe de başladık. 8 gün önce işe başladık. Eğer talebi karşılamazsa biz %20 artışla da bu yapabildiğimiz ne kadar çok kısırlaştıracak hayvan varsa bu ihale kapsamında kısırlaştıracağız. Adıyaman'ımızda da sizin kendi beldelerinizde de ilçelerinizde de biliyorsunuz ciddi bir hayvan popülasyonunda artış var. Bu da sokak hayvanlarının hem çocuklar için hem sokaktaki vatandaşlar için tehdit ve risk taşıdığının farkındayız. Biz bu konuda adım attık ve bunu da hızla hayata geçireceğiz. Bunun dışında yine Biz Adıyaman Belediyesi olarak kendi imkanlarımızla da kısırlaştırmayı yapıyoruz. Şu ana kadar sanırım kendi imkanlarımızla 500'e yakın hayvan kısırlaştırdık. Yine kendi imkanlarımızla bir barınağımızı da yaptık. Bir 5000 metre üzerine kurulu. O hayvan barınağımızda da hayvanların gerekli bakımlarını, gerekli tedavilerini de yapıyoruz.
Toplantıda encümen seçimleri de yapıldı. Mevcut encümenler oy birliğiyle yeniden seçildi.